Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben ExpoLine'dan Osman. Yani Minecraft ismim Arslan. Bugün sizlere Fraps'ın nasıl kurulacağını anlatacağım. Evet, ilk videom. Şunu alalım. E, Fraps <clears throat> Burada hiçbir şey yok. İndirme sesini göstereyim. <clears throat> Yazıyoruz. E, Fraps. Dur. Fraps. Bir dakika. Burası paralı. Evet, paralı galiba. Burası paralı. Buraya girmeyin. Ya yazın işte, indirir. Şimdi Fraps'e geliyoruz. Tıklıyoruz. Böyle açılıyor. Şimdi buradaki kabul ediyoruz bunları. Buraya nereye kaydedeceğiniz e, install diyoruz. Masa üstüne çıkacak şimdi. Bekleyin. Class çıktı. İşte Fraps gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yüklendi. Diğer videomda görüşürüz. Eğitim videosu olacak yani Fraps'ın. Ya çekmişken anlatayım işte. Ya neyse. Evet, bye bye.